En çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam ben T Y T matematik çalışmalarına başladım ama hangi konudan kaç tane soru gelecek, hangi konuya ne kadar ağırlık vermem gerektiğini tam olarak bilmiyorum, anlatır mısınız demiş. Hemen anlatalım. Şimdi burada arkadaşlar iki bin on yedi yılından iki bin yirmi üç yılına kadar çıkmış sınav sorularının konu dağılımları var. Güzelce inceleyebilirsiniz. Şimdi ağırlığı her zaman olduğu gibi neler oluşturuyor arkadaşlar? Problemler. Bakın problemlerden her yıl onun üstünde soru gelmiş. Peki problemlerin dağılımında neresi önemli? sekiz soru sayı kesir problemleri dediğimiz yerden geliyor. Yaş problemlerini de ekleyebiliriz içerisine bir tane. Diğer sorular on iki tane on üç taneye tamamlayan sorular ise problemlerin diğer bölümünden, yani denklem kurma sayı problemleri dediğimiz kısım en can alıcı noktamız. Peki diğerlerinde ağırlıklarımız nerede arkadaşlar? Bakın ana konularımız köklü sayılar, üslü sayılar, mutlak değer, basitsizlikler, rasyonel sayılar, bölünebilme kuralları, sayı basamakları ve çok önemsemediğiniz sınavın çalışmalarının sonlarına doğru bıraktığınız kümeler, mantık, fonksiyon, permütasyon, kombinasyon, olasılık ve istatistik gibi konulardan her yıl sorular gelmiş. Bunları güzelce analiz edin. Neye nasıl çalışmanız gerektiğine karar verin. Ama çok da konu ayırmayı da tercih etmiyoruz. Bunu da unutmayın. Siz sorun, Selim hocanız cevaplasın. Kaydedin, lazım olur.